Merhaba arkadaşlar, kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizleri de soracak olursanız bizler de çok iyiyiz. Bugün de Eminönü English Home'a geldik. Outlet mağaza burası arkadaşlar. Çok uygun fiyatlı ürünler var. Bayıldık bu ürünlere. Sizlere tek tek göstereceğiz bunları. Umarım beğeniyle izleyeceğiniz bir video olur. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Beğeni yapmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz arkadaşlar. Kanalımızda kalın. Lütfen videomuzu da sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Aboneliklerinizi bekliyoruz. Destekleriniz için hepinize, abonelikler için hepinize ayrı ayrı teşekkürler ediyoruz. O zaman gelin hep birlikte gezelim bakalım burada neler neler varmış.
Bu video ile alakalı yorumlarınızı aşağıya bekliyoruz arkadaşlar. Lütfen görüşleriniz bizler için çok değerli. Yorumlarınızı bizlerden esirgemeyin. Hepinize teşekkür ederiz. Keyifli seyirler diliyoruz. Keyifli seyirler. Çok amaçlı örtüler tek kişilik 450, çift kişilik 650'ymiş.
Şunu söyleyelim. Bak fiyatlar inmiş. Şöyle size gösterelim modellerini.
Hı hı.
Bak şöyle renklerini, gayet de güzeller. Şöyle bak. Şu güzelmiş. Bak şu.
Evet güzelmiş ha, rengi çok güzel.
Sonbahar şeyi bak. Gayet de güzel. Bak.
Bak TV battaniyeleri de 1000 liradan 300 liraya düşmüş.
Evet. Bunlarda da böyle gösterelim. Bak şu bir tane açayım göstereyim size. Bak. Şuna bayıldım.
Aa çok güzelmiş rengi.
Bak şu renge bak.
Hı hı.
Şu kırmızı var. Şöyle rengi var. Şuradanlar da tek kişilik 1000 liradan 250 liraya düşmüş. Çift kişiliklerde 349 liraya düşmüş. 1200 liradan.
Hı hı.
Ayrıca kasada yüzde bunlar da yok.
Bunlar yok. Bunlar da yok. Bunlar da yok ama içeride şimdi içeri geçeceğiz. İçerideki etiketlerde %60 indirim varmış.
Burası da Eminönü Outlet arkadaşlar.
English Home Outlet.
Evet, buraya sizler için ilk defa geliyoruz. Burayı bir çekelim istedik.
Bunlar ne? Bardaklar.
Çok da güzel. Ne kadar acaba fiyatı?
Bilemedim.
Bakayım.
Bir kaldır kutusunu.
Dur dur, bir kutuyu kaldıralım da bakalım. Bir saniye.
Arkası altına altına.
Ha, bak şurada.
179 lira yazıyor ama %60 inecekmiş.
Evet, %60 iniyor. Bak.
Şöyle çok güzel şeyler var arkadaşlar. Saklama kapları.
Çok güzelmiş. Dur onun bir bak bakayım fiyatına.
Bunların fiyatına bakalım. Şöyle.
Yanda yanda şurada.
499.
Bunlar da.
500.
Hı hı.
Şunlara bakalım.
Tamam.
Ay şu tabaklar çok güzelmiş anne. 190 lira.
Tabii bunlar %60 kasada inecekler.
Aynen.
Onu da söyleyelim. Bu kupalar da 149 lira. Bak renkleri ne kadar güzel. Şunları söyleyeyim. Bak kaseler var. Kaselerde
279 lira.
bak bunlar da indirime girmiş.
Aynen.
Şöyle.
Aa şu tabağa bak.
Aa, süper süper. Çok güzel. Bakalım mı ama nasıl bakacağız?
Bak böyle.
Dikkatli yap.
Dur.
Ha. Tamam.
Şu tabağın güzelliğine bakın.
Çok güzel.
279.
Ama tabii inecek bunlar.
%60.
%60 kasada hepsinde %60 indirim var. Şu fincanları söyleyeyim size bak. Güzel bir fincan buldum.
Aa çok güzelmiş.
Bunun fiyatı da 650 liraymış. Kaç parça bu? 4 parça.
4 parça.
Heh, şöyle onu da size gösterelim.
Bir de şu fincanlara da bakalım.
Onlar da aynı fiyat sanırım ama ben gene bir bakayım.
Evet, dur bir bakalım.
Belki değişik olabilir fiyatı. 550 lira. Bunlar daha uygun.
Bunlar daha uygun.
Bak iyi ki bakmışım.
Evet.
Farklı. Şunlar var. Bak şunlar meşrubat bardağı.
Aa, 160 liraya düşmüş.
Üçlü.
Üçlü. Hı.
Gayet de uygun. Şuna bakalım. Bak bu da 224 lira. Altılı böyle. Gayet de şık bardaklar. Şunları söyleyeyim, şu tabakları. Bak bunlar 109 100 liraymış.
100 lira.
Aa, baksana şunların modellerine.
Çok güzel.
Harika vallahi, çok güzel tabaklar varmış burada. İyi ki gelmişiz.
Şunun güzelliğine bak.
Aa, harika. Dur ben onun fiyatına bir bakayım.
Kaçlıymış? 4 parça diyor. 4.
4 parça fiyatı.
4 parça yazıyor. 799.
Evet, fiyatı o şekil.
Şöyle koyalım sizler için.
Bak şurada üçlü su bardağı var. Bunun fiyatını da söyleyeyim size.
180.
180 TL. Şunları söyleyelim. Bak şunlar da çok güzel.
Aa, bayıldım.
Bunlar da tane yok, tane değil.
Bunlar da iki parçaymış.
549 lira.
İkili.
549 lira. Ayrıca kasada %60 düşüyor.
Aynen.
Şunları söyleyelim.
Tepsiler.
Bak bunlar da 449 liraymış. Bak bunların farklı renkleri de var şöyle.
Ha. Aa, çok güzel renkleri var.
Bak bak şunun rengine bir bakar mısınız?
Evet.
Harika.
Şunlar bak 239'a düşüyormuş tepsi.
239'a düşüyor fiyat.
Evet. Burada fiyatı 160 indirmiş halini yazmışlar.
Heh, evet. Şu çaydanlık ne kadar acaba? Bir bakalım.
Bilmiyorum ki.
Bir bakayım yani.
Altında yazıyor ha.
Bunda yazıyor, evet. Size gösterelim şöyle.
En altında şurada. 3050.
Ama çok güzelmiş ya. Şöyle koyalım tekrar.
Şu fincanları gösterelim anne.
Tamam. Onları gösterelim. Bak bunlar da 499 liraymış. Böyle 4 parça oluyor tabii bu. Şunlara gelsene bir. Şunları söyleyelim mi? Bak bunları söylemedik.
Söyleyelim söyleyelim. Bunlar yılbaşı ürünleri.
Bak şunları da size gösterelim. Bunları da atlamayalım. 300 liraymış bu gördüğünüz kupa. Şuna bakalım. Bu da 150 lira. Bunlar bak aynı şekilde kasada düşecek.
Şuna baksana.
Aa, o da güzelmiş. Sen şuna bak hele. 249 lira. Ne kadar güzel değil mi? Dur onun fiyatına da bakalım. Bu da 299 liraymış bunun fiyatı. Şu da bak şöyle bir rengi de var. Şunu da, aa, tamam, onları da bir gösterelim.
Bak şunları göster.
İnşallah yazar fiyatı. Yazıyor. 399 lira. Bunlar da kaç parça oluyor?
İki parça yazıyor.
Ha, bu iki parça böyle.
Dur bak şöyle göstereyim size.
Hı hı.
Uzakta biraz şöyle gösterebiliyorum.
Hı. Bak bak şunu gösterelim. Bak şunu.
<laughs> Çok güzel.
Şunun güzelliğine bir baksana. 300 lira bu kupa. Ay çok güzel valla. Şöyle. Bu da 300 lira. Bunları size gösterelim. Şunlar var. Bak şunların fiyatını söyleyeyim size.
Bardak bunlar.
Bunlar da 100 liraymış.
100 liraymış. Böyle beyaz rengi de var.
Hı hı. Şunu tamam, bunları söyleyelim.
Kavanozları söyle.
Bunlar da 249 lira.
Şöyle şunu söyleyeyim. Bu da 249 lira.
49 lira.
Şu ne kadarmış? Bunun fiyatı yok. Şurada yazar mı ki fiyat?
Yazar orada. Ama dikkatli al.
Alabilirsem. Dur.
350.
350 TL onun fiyatı da.
Bak şöyle size yakından da göstereyim.
Güzel.
Bunlar çok güzelmiş.
Bak bunların fiyatı
Bak 1399. Tabii düşecek.
tek tabii düşecek. Bu çift kişilik sanırım. Şu.
Bak şundan bizde vardı.
Hepsi de güzel. Ondan aldık zaten.
Hı hı.
Görelim size bak şu nevresimi. Bu da çok güzelmiş. Bu da 1400 lira ayrıyetten kasada %60 hepsi bunlar inecek.
1400.
Şöyle. Başka ne şey yapalım? Ama fiyatı yok. 800 liraymış bu. Bunu da size söyleyeyim. Bunlar bakayım.
Şu battaniyelere bakalım.
Bunlar battaniyeler 300 lira bak.
Onlar değil onlar.
Bunlar değil mi? Hangileri?
Bunların fiyatına şuradan bakacaksın anne.
Ha, şuradan bakacağım. Ben de şuraya karşıya baktım.
Döndür.
Şurada. 700 lira.
700. Hı hı.
Ben de şuna baktım orada.
Yok o değil. Onun etiketi öyle değil.
Ha, tamam.
Şurada maglar var. Buna da bakalım.
Aa, şunlara bak şunlara. Şunlar çok güzel.
250
274 şu kar küresine bak. Harika vallahi.
var.
Dur bunu da söyleyeyim size bak bu da çok güzelmiş.
650.
650 TL bunun fiyatı da. Hı.
Ay şu tabak çok güzelmiş.
Çok güzel.
Ama alabilecek misin?
Alırım alırım da nasıl alacağım onu bilemedim.
Alamıyorum.
Şu kenardan şöyle almayalım ya, şöyle göstereyim, onu sıkıştırmışlar.
<laughs> Tam böyle göstereyim. Ha. Aynen şöyle göstereyim.
Fiyatı. Şu bak bunun fincanları da var. Dur bakalım ne kadarmış fiyatları. Bir saniye.
Altında yazıyor.
Hı hı. Bunlar 750 lira.
750.
Böyle 4 parça. Bak onun tabağı da var. Şu kase çok güzel ama şuradan çıkartacağım, bakacağım onu.
Çok güzel değil mi? Tamam.
Şu 249 liraymış şu kase. Şunlara bakalım. Bak şunların güzelliğine bak. Bunlar da 200 TL'ymiş.
Aa, çok güzel.
Baksana şunlara. Çok güzel. Şuradan çıkartabilirsem. Bu da 750 lira. Baksana bu da çok güzel. Bak şunlar da 95 TL. Yo.
250 lira.
250 lira. Şunlar 95 galiba. Dur bakayım.
Yok onlar da değil. Onlar da 400 lira.
400. 400. Aa, ne kadar pahalı. Şunlar da 119 liraymış bu kupalar. Bunlar daha uygun.
Şu cam ürünlere bakalım bir de. Bak bunlar 143 liraya düşüyormuş üçlü.
Aa, bunlar da çok güzelmiş. Şunlara bakalım.
Yazıyor.
Yazıyor mu kaç?
599.
599 camdan.
Hı hı.
Şunlar ne kadar?
Bunlar 300 lira.
Üçlü. Tabii kasada %60 düşecek.
Şunu tabii onlar düşecek. Şimdi bu şey fiyatı yani kasada %60 indirim oluyor.
Hı hı.
250 liraymış bu da Mika. Şunlar çok hoşuma gitti. Şu var ya. Bu 350 TL ama gayet de güzel.
350. Şunları da söyleyelim mi anne?
Söyleyelim en sevdiğim şeyler.
250.
Üçlü değil mi?
Hı hı.
Bak şu sarıları da var.
Şunlar da 200.
Ay şunlar çok güzel.
Aa, bunlara bayıldım. Bunlar 200 lira mı? 229.
229 lira üçlü. Bak şunun fiyatı neymiş acaba? Şu da çok güzel. Ama nasıl bakacağım ona bakacağım diye merak ettim çünkü.
172.
172 lira. Bunlar kasada hepsi %60 inecek.
Bak anne şu takıma bak. 6000 TL'den 6 kişi 24 parça yemek takımı 2400 liraya düşmüş. Ay şunun güzelliğine bak.
Aa, çok güzel yemek takımı. Çok da güzel indirim var yani 24 parça.
Baksana. Hı hı.
Şöyle yakından gösterelim mi şöyle?
Göster.
Vallahi bu takım çok güzel. Bak. Bunlar da.
8 parça yemek takımı var. 2000 TL'den 500 liraya düşmüş bunlardan.
Bak bu takım da sade bir takım.
Hı hı.
Şöyle gösterelim bak parçalarını, modellerini.
Bak şöyle göstereyim.
Bu şekilde modelleri. Böyle kayıt tabağı da var.
Şunlar var anne. 2 kişilik 8 parça yemek takımı 500 liraya düşmüş 2000 liradan. 2000 liradan.
Oo, bayağı güzel bunlar. Çok güzel bir indirime girmiş bunlar. Bunlarda güzel indirimler var.
Şu da 4000 6 kişilik 27 parça yemek takımı 10.999'dan 4399'a düşmüş.
Bayağı çok güzel indirim yapmışlar.
Bu yemek takımları da çok gerçekten şahane.
Şundan şunu çok beğendim.
Evet, ben de onu çok beğendim.
Gel bakalım şöyle.
Şunlar ne? Bunları da ilk defa gördüm.
Bunlar ne güzel. Aa, ne güzel şeyler var.
179 lira.
Ay bunlar çok güzelmiş.
Size renklerini de göstereyim şöyle.
Harika. Bunları ilk defa görüyorum ben English Home'da. Çok güzel. Şu tavalar.
Şu tava 899 liraymış.
Şu ne kadarmış? Şuna bakalım.
Onu bilmiyorum.
Bu da 350 TL.
350.
Tava da 900. Şunu bilemedim. Şuna bir bakacağım. Bu da 400 liraymış ama çok güzel bir tava değil mi?
Evet.
Şu bıçaklar var ama boş ver.
Onları boş ver de şu aşağıdakilere bir bakalım.
Gel şu sepetlere bakalım. Bunlar 200 lira.
200.
Ne güzel sepetler.
Şu da 600.
Ay şu çok güzel.
Çok güzel.
Vallahi çok güzel. Şurada bir şeyler var. Dur bakayım. Şöyle ikili bıçak var. 114 liraymış. Şöyle. Şu saklama kaplarını söyle.
Şu erzak kapları da 159 liraya düşmüş.
Bak hem de 400 liradan düşmüş şu üçü.
Hı hı, üçü.
Vallahi iyi. Şu kavanozlar
119 lira.
çok güzel şunlar değil mi?
Tüm ürünlerde 160 indirim var.
Evet. Bak şunlar da 99 liraymış. Şuna bakalım. Bu da 129 lira.
229 lira. 129.
Evet.
Runner var arkadaşlar bir tane. Bunu da bakalım şöyle. Bunun fiyatı da 400 liraymış. Dur koy.
Bak şu çok güzel. Bak farklı bir şey.
Amerikan servis.
179 liraymış bu.
Bunlar güzel. Şunlara söyle.
İki parça bu. 179 lira.
Ay şunların renklerine bak.
Hı hı.
Mavisi var, kırmızı var. Şu arkada simli.
Dur göremiyorum. Hah.
Bak şöyle bak. Simli. Şu üstte de var bak.
Aa, çok güzel şeyler var gerçekten burada.
Masa örtülerine bakalım. Ne güzel bunun masa örtünün fiyatını bulayım. Heh. Heh, buldum.
499 lira 180'e 270 santim masa örtüsü.
Evet bak şöyle farklı renkleri de var. Bak isterseniz şöyle bir rengi de var. Şunlar neymiş şunlar?
Onlar da masa örtüsü galiba.
Bunlar da masa örtüsü.
Evet, 459 lira. 150'ye 220. Bunlar da uygun.
Evet pamuklu hem de. Bunun kumaşı daha güzel şunun.
Evet. Şöyle şunlar var arkadaşlar. Bunlar da 649 liraymış. Bunlar da battaniye herhalde değil mi? Şöyle bak.
Aa, ne kadar güzel bunlar. Şunların rengini ben çok beğendim. Hiçbir yerde böyle renk battaniye görmedim. Bak bunlar çok güzel. Öbür çok farklı renkleri var.
Hı hı.
Değil mi? Şu pembeler çok güzel.
Evet.
Bak bu nevresimler de
Seçili nevresim takımları tek kişilik 2200'den 600'e, çift kişilik 2600'den 700'e düşmüş.
evet şunlar mesela bak. Değil mi bunlar?
Evet bunlar.
Şunlar.
Bak şunlar da mesela 2600, ha söyle.
Bunlar da 2600 liradan 1039 liraya inmiş. Çift kişiliklerde 2799'dan 1119 liraya inmiş.
Ay şu çok güzel. Şu da çok güzel.
Şu da çok güzel evet. Bunların hepsinde bir indirimler var yani.
Bak şöyle göstereyim.
Bak şunlar tek kişilikmiş 600.
Aa, şunu ilk defa gördüm.
Aa bu çok güzel. Ne kadarmış bunun fiyatı? Dur bakayım. Bunlar da 1400'e, evet 2900 yarı yarıya yani.
2999 mu diyor? Ne diyor? Dur bakayım. 1499'a düşmüş. Evet. Evet. Aynen.
Bunların hepsinde indirim olmuş. Bak şunlar 600. Çift kişilikler 700. Tek kişilikler 600'e inmiş.
Şöyle göstereyim size bakın. Sizi gezdireyim böyle benimle birlikte.
Gezdir bak şu köşeye de git.
Bakın.
Çok güzeller. Bunlarda da çay makineleri 2000'den 1699'a inmiş. Bak şunlar. Onları da söyleyelim size.
Çay tabakları 119 liraymış. 6 tanesi.
Ha, şu tabaklar, çay tabakları.
Hı hı.
Kahve makinelerinin fiyatı var mı?
900.
900. Tamam, onları da söyleyelim.
2 kişilik kahve fincanları 300 liradan 119 liraya düşmüş.
Bak ne kadar güzel renkleri var. Bak ben şunları çok beğendim.
Evet. Ay şu kırmızılara ben de bayıldım.
Şunlar da güzel. Çok güzel modeller var. Şunlar. Bir de şunları söyleyelim size.
Bir de onları söyleyelim.
Bunlar da 65 60 lira.
60 lira.
Aa, çok uygun. Evet.
Şöyle çok güzel bir paspas seti varmış. 750 yazıyor.
Şu işte. Bak şöyle ikili. Bunların farklı rengi de var. Bak şöyle laciventi. Şunlar ne kadarmış? Bir bunlara bakalım.
Bir de bunlara bakalım.
Bir saniye, bunlar farklı bir şey. Şöyle yok mu?
Yazıyor şurada.
Etiketi yok mu?
750.
Bunlar da 750. Bak şöyle. Her rengi var. Bu da mı 750?
Bilmiyorum.
Aynıdır.
Aynıdır aynıdır. Bak şurada çok güzel havlular var. Şunlara bakalım mı?
Baksana şunu bir aç.
Açalım. Şöyle bakayım. Açayım. Göstereyim size.
Hı hı.
Açamadım da. Şöyle bak. Ne güzel değil mi?
Evet, kenarlarını çok beğendim.
Bunlar da bak 400'den 119 liraya inmiş.
Şöyle farklı çeşitleri de var.
Bak şöyle beyazı da var. Şunu da göstereyim size. Bak şunun püsküllerine bak.
Aa, bu daha güzelmiş.
Bence bu daha güzel şu.
Bence de.
Bayağı indirimde bunlar. Çok güzel. Şöyle.
Şöyle ikili bir banyo seti varmış. Bu da 1000 liradan 300 liraya düşüyormuş.
Şunlar mı?
Şu ikisi.
Şu ikisi.
Evet.
Ha.
Hı.
Evet, bayağı güzel indirimleri. Şunlar ne? Bunlar pardon 114 liraymış. Burada 114 yazıyor ama 70'e geliyormuş bu. Sorduk, öğrendik. Şunlar neymiş? Bunlara bakalım.
Yazıyor şurada. 700.
700 lira. Ama tabii bu da kasada inecek %60. Bu da 169. Bu da inecek. Bak bu da çok güzel. Şurada bir de bak şu renkli var. Şu şu.
Hı hı.
Şu da güzelmiş. Bak bunlar da aynı. Bu 169 liraymış bunun fiyatı biraz.
Aynı aynı.
Aynı mı? Al.
Aynı deminki de öyleydi.
Aynı aynı. Ha. %60 inecek kasada. Çok güzel halılar var. Şunlara bak. Yumuş yumuş. Şu beyaz çok güzel. Bunların fiyatı nedir acaba?
1250 yazıyor ama.
Ha, 1250 yazıyor. Kasada da inecek değil mi?
120'ye 180 santim.
İki tane kalmış zaten. Bak şu beyazı da çok güzel.
Hı hı.
Yumuş yumuş. Bu da güzel.
375.
375'e geliyor. Altındaki de mi?
Çok uygun.
Aa, 375'e geliyor. Çok uygun fiyatı.
Tamam söyleyeyim. Bu 749'a geliyormuş arkadaşlar.
749'a geliyormuş bu halı. Şunları bornozları söyleyelim. Bak bu bornozlarda da indirim var. 1699'dan 509'a inmiş bunlar da. Şöyle gösterelim. Bak şurada açıkları var.
Aa.
Bak. Bayağı güzel bunlar da.
Şunları da gösterelim size.
Tamam, şöyle bir tanesini söyleyeyim fiyatını bakayım. Bunlar da 274'müş. Şu küçüğünü söyleyeyim. Bunlar da 449 lira.
Çok güzel renkler ama.
Ama tabii bunların düşecek daha hala onlar.
Hı hı.
Şöyle yastıklar da var. Şöyle gösterelim. Şu yastığı merak ettim ya. Şunu soracağım.
Bak bakalım.
Bakacağım. Şimdi merak ettim.
Yazmıyor.
Yazmıyor.
O yazmıyor.
Keşke yazsaydı.
Şu tepsi 700 lira.
Tepsi. Tabii onda da indirim olacak aynı şekilde. Bak şurada bir tepsi var. 1000 liradan 300'e inmiş şu tepsi. Bak gayet de güzel baksana. Böyle değişik bir tepsi.
Hı hı.
Ben hiç görmedim böyle.
Değişik değişik, ben de hiç görmedim.
Bak.
Burada çok değişik ürünler var. Bunları bir gösterelim size. Bu da 549 liraymış.
499.
Ha, 499, tamam. Şu neymiş? Şu saat ne kadar ki? Bu da 300 lira.
300.
Bak bu saat de çok güzel değil mi?
Evet.
Şu.
Şurada koltuk şalı var galiba. Ona bir bak ya da yatak örtüsü mü?
Tamam, onlara bakalım. Bunlar koltuk şalı sanırsam.
Evet, koltuk şalıymış. 300.
300 lira. Bunlar da çok güzel.
Bir de şu çerçevelere bakalım.
Bak.
Bunda yazmıyor.
Yazmıyor mu?
224.
Evet, çok güzeller.
Bak şu tüm ürünlerde %70, şu anda %60 indirim var. Bu eskiden kalmış. Şu 100 avlusu da 137 liraymış.
Evet, bunlar da. Bak.
459'dan düşmüş.
Bayağı güzel indirimler var. Bak şurada 359'dan 107 liraya düşmüş bak bu havlular.
Hı hı.
Böyle bir havlu asla bulamazsınız bu fiyata. Şunlar da 219 liraymış. Bak bunlar da çok güzel. Şöyle. Şunları gösterelim. Bak şurada şey var. Şunlar. Bak üçlü vazo.
Aa, çok güzelmiş bunlar.
Buna bayıldım ben. 300 liraymış. Ayrıca kasada inecek. Bak şunu da söyleyelim. Çok güzel şeyler var burada.
Evet.
Bu 449 liraymış.
İki katlı burası arkadaşlar. Onu da söyleyeyim.
Evet, iki katlı. Onu da söyleyelim. Şunu söyleyelim. Bak şurada güzel bir, bunları epeydir göremiyorduk.
Tepsi var dekoratif.
Burada bulduk bak. Bunun fiyatı da 449 liraymış. %60 da inecek.
Şu kum saatleri de 349.
Kasada bunlar inecek. Yani şöyle göster.
Bak şuna bakalım. 149. Şu kuru şey çiçek.
Şunlara bak, şunlara. <clears throat> Ne tatlılar. 400 lira. Şu kum saatlerine bak. 300 lira şu.
Bak şunları da göstereyim size. 400. Şunlar 4 219.
Şunlar ne kadar da? 449 lira şu.
Hı hı.
Şu küçükleri söyleyeyim. Bak bunlar 350'ymiş. Şu var 449. Bunları de söyleyeyim size. 500'müş. Bak şöyle. Değil mi? Ne güzeller.
Bu da 300.
349.
349'a güzel bunlar da.
Vallahi şunları beğendim ben. Bir de şunlara bakayım.
Hı hı.
Bunlar 749 liraymış. Şu tepsiler de güzel ama nasıl çıkaracağım şimdi ona bakacağım da.
Çok güzel.
Onu da bir fiyatına bakayım istiyorum. Şöyle 439 liraymış bu. Tabii kasada inecek. Bunlar %60.
Şu kutu da çok güzel.
Ay o da çok güzelmiş.
Kar küresi var. Bak 900'den 269 liraya düşmüş bu şu.
Şunu da söyleyelim. Bak şu kar küresini. Bu da 449 liraya inmiş. 900'den.
Hı hı.
Şu da 500'den 250'ymiş. Ben şunu beğendim.
Ben de onu beğendim. Ay çok güzel.
Baksana ne tatlı. Vallahi çok güzel.
Şöyle göstereyim size.
Şu da var.
Şurada bir tane de yastık var. Bu da 450 liraymış. Tabii ki inecek. Ay şunlara bak.
Kutular. Çok güzel.
Kutular ne kadar tatlı. Hiçbir yerde böyle güzel kutu görmedim. 500 lira. Tabii inecek bunlar. Şu
Seninkilerin bordosu.
bordosu vazoların. Bak o kutuların mavisi de var. Baksana ne güzel kutular var. Tamam şöyle.
Şöyle yastık kılıfları var.
Bunlar da 264 liraymış. Bunlar çiftli arkadaşlar. Şöyle. Bayağı güzel ürünler. Çeşit çeşit var bak. Şunlar güzelmiş mesela. Battaniyelerde 1200 liradan 400'e inmiş bunlar. Ölçüleri de TV battaniyesiymiş bunlar.
Evet.
110'a 170 değil mi? Öyle.
Evet.
Bak şöyle farklı renkleri de var.
Evet arkadaşlar, English Home Outlet mağaza turumuzun sonuna geldik. En güncel indirim haberlerinden, en güzel mağaza market pazar turlarından haberdar olmak için kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi ve sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Sizlerin destekleri bizler için çok değerli. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ederiz. Sağ olun, var olun, sizleri çok seviyoruz. O zaman bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.